Uyurken bu millet en derin uykularda, haramiler görünüyordu her bir yanda. Arıyordu gözler haram yemezleri, o yiğitlerin çoğu şimdi zindanlarda. Yitirilirken gençliğimiz dipsiz kuyularda, şeytanlar dolaşıyordu körpe dimağlarda. Bekliyordu dertliler gelecek altın nesli, Asım'ın nesli büyüyordu çok uzaklarda. Görünmez oldu haya tertemiz simalarda, zift akıyordu artık nur akan oluklarda. Özlüyordu melekler Meryem'i, Hacer'i, yaşıyordu Ayşe'ler bebeklerle koğuşlarda. Baş kaldırırken yiğitler zulme meydanlarda, ölesiye korkuyordu Yezid süslü saraylarda. Haykırıyordu mazlumlar çatlatırcasına sinesi. Selam olsun asrın yiğitlerine ahir zamanda.
Terin tabandan çıktığı günler, ben de diyeceğim, siz de diyeceksiniz. Bugün belki bu günler hicranlı günler, belki hasretli günler ama bir gün gelecek, özlenen günler olacak.